Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, otomasyonumuzun gerekli sınıflarını eklemiştik. Ee, müşteri bilgi sınıfımızı önceki videolarımızda oluşturmuştuk. Bir önceki videomuzda da yetkili işlem sınıfımızı oluşturmuştuk. Ee, gerekli fonksiyonların tanımlamasını burada yaptık. Ee, buradaki yetkili işlem kaynak dosyamızda ne yaptık arkadaşlar? E, fonksiyonların gövdelerini açtık. Ancak içeriklerini doldurmadık. Sadece yetkili e, menüsü ve yetkili giriş kısmını doldurduk. Yani programı çalıştırdığımız zaman şu ana ekranımızı artık görebiliyoruz. Şimdi adım adım ilerleyelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Ee, yani yetkili dediğimiz banka yetkilisi olacak. Bankanın müşterisini ekleyecek. O yüzden yukarıdan başlayalım. Burada e, ne var? Müşteri ekle diye bir fonksiyonumuz vardı. Bunun içeriğini dolduracağız. Önce başta şöyle yapalım arkadaşlar. E, e, müşteri ekleme işlemi diyelim. En azından hangi sınıfta olduğumuzu bilelim. Yukarıda gerekli sınıf e, kütüphaneleri ekledik arkadaşlar. Şimdi e, müşteri ekleme işlemindeyiz. Ekranı şurada da bir sistem C L S ile ekranı da temizleyelim arkadaşlar. Şimdi ekleyeceğimiz müşterinin e, değişkenini arkadaşlar şurada e, kütüphane kısmında oluşturmuştuk. Değil mi? Müşteri bilgi M bir. Bu ekleyeceğimiz müşteriyi tutan değişken olacak. Tabii biz müşterimizi e, metin dosyamıza, text dosyamıza kaydedeceğiz. E, binary formatta kaydedeceğiz. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi adım adım e, müşterinin bilgilerini alalım arkadaşlar. T C'sini, ad, soyad, adres, telefon, e, bakiye bilgilerini alalım. Sırayla soruyorum. E, müşteri ekle. Şurada bir satır başta yapacağım. Cout diyelim. Müşteri T C no diyelim. T C no'sunu alalım arkadaşlar. E, tabii ben şurada bir char kelime diye bir değişken oluşturayım arkadaşlar. Bunun içerisine alalım. Scanf'le alacağım. Çünkü burada boşluk girebiliriz. Şu şekilde. O yüzden boşluk, yani iki karakter girileceği zaman bunu yaparsanız boşluğu algılamaz. Enter'a kadar girilen kaydı alır. Ne alacağız? Kelimeyi alalım. Biz bu kelimeyi arkadaşlar müşterinin numarası, yani bir sayısal işlem yapmayacağız. Toplama, çıkartma, çarpma gibi e, matematiksel işlem yapmayacağız. O yüzden karakter dizisi olarak tanımladığımız T C'yi e, şurada belirlediğimiz, e, genel olarak belirlediğimiz M birin ilgili T C'sini de tutacağız. Tutalım. Nasıl tutacağız? Burada hemen yapalım arkadaşlar. M birin arkadaşlar get T C değil set T C no'ya biz kelimeyi parametre olarak gönderiyoruz.
Yani mantık diğerlerinde de aynı olacağı için burayı iyi anlamanızı istiyorum. Çünkü burada set T C demek kullanıcıdan aldığımız T C'yi M birin T C'sinde tut anlamına geliyor. Sırayla gidelim. Şurayı isterseniz yukarı alalım. Tamam. Şimdi T C'yi aldık. Sırayla kopyala yapıştır yapacağım. T C'den sonra ad soyad alalım. Ad soyad diyelim arkadaşlar. Hizaya aldım. Kelimeye aynen alıyoruz. Set T C değil. Ne olacak? Ad soyad. Burayı ad soyad diye değiştirdim. Tamam. Sırayla gidiyoruz. Hemen kopyala yapıştır yapıyorum. Ad soyaddan sonra adresini al-, alalım arkadaşlar. Hizayı aldım. Şuradaki set adres diyorum. Adres olarak güncelliyorum. Tekrar yapıştırıyorum arkadaşlar. Adresten sonra ne geliyor? Telefon geliyor. Telefon diyelim. Telefon. Burada da aynı şekilde set tel diyorum arkadaşlar. Tamam. E, ne kaldı arkadaşlar? E, normalde bir müşterinin neyi vardı? Adı vardı, soyadı vardı. beş tane e, karakter dizisi vardı. Burada bir de şifresi var arkadaşlar. Şifreyi ben almayacağım. Yani şifreyi kullanıcının T C'sini otomatik şifre olarak atayalım. O zaman ne yapalım? M birin set şifresini e, biz M birin içerisindeki get T C'yi ekleyelim. Şifresi varsayılan olarak T C'si olsun. T C'yi yukarıda aldık ya arkadaşlar. Artık ne girildiyse şifresi de olsun. Daha sonra tabi değiştirebilecek müşteri. Onu ayarlayacağız. Ee, bir de bakiyesi var. Bakiyesini de girelim. Hemen yapıştırıyorum. Bakiye varsayılan sıfır da atayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz burada bir değer girebilirsiniz. Bakiyesi de e, bunu da yüzde F olarak alacağız. Yüzde F. E, burada sayı yapalım arkadaşlar. Bu bir tane e, float sayı. Sayısal değerleri bunlar alalım. Burada kelime değil sayı diyeceğiz. Adres operatörünü ekleyelim sayı. Set bakiyeye sayı parametre olarak gönderiyoruz. Şimdi bir müşterinin adı, soyadı, adresi, telefonu tüm bilgilerini girdik. Şifresini banka yetkilisi girmedi. Otomatik bir algoritma oluşturduk. O girildi. Banka görevlisi de bilmiyor yani şifrenin ne olduğunu. Bakiyeyi de varsayılan banka görevlisi girebilir ya da bunu varsayılan sıfır yapabilirsiniz. Yorum satırı haline alıp sıfır yapabilirsiniz. Şimdi ben bu aldığım müşteri bilgilerini M birde tutuyorum. Yani M bir ne arkadaşlar? Müşteri bilgi sınıfından üretilmiş bir nesne. Bunu unutmayın.
Şimdi ben e, bunu kaydedeceğim veri tabanına. Önce yukarıda kütüphanemiz ekli mi? Fstream ekli dosya kayıt kütüphanemiz. Şimdi bir tane dosya ismi oluşturacağız. Dosyanın ismi de müşterinin T C'si olsun arkadaşlar. O yüzden bir tane char dosya adı diye bir şey oluşturalım. Bu dosya adımız arkadaşlar str copy. Burada e, string kütüphanemiz ekli. Stdlib de ekli. Tamam. Tamam. Şimdi str copy ile e, M birin içerisindeki get T C'yi alalım arkadaşlar. T C'sini aldık. Daha sonra str cat ile str copy kopyalıyor. T C'yi direkt e, neye kopyaladık? Şurada dosya adına kopyaladık. Daha sonra bu dosya adının devamına şunu ekleyelim. Dosya adının devamına nokta txt yapalım. Yani biz bir dosya oluşturacağız. Bu oluşturacağımız dosyanın ismi müşterinin T C'si olacak. Devamına da T X T'yi ekliyoruz. Şimdi dosyamız hazır. Müşteriye ait bilgileri, yani ad, soyad, T C, bakiye, şifre bilgilerini müşterinin ismiyle, T C'siyle oluşturduğumuz metin dosyasına kaydedeceğiz. Kaydedelim. Önce dosyayı şöyle oluşturalım arkadaşlar. Ee, e, O F stream diyeceğiz. Burada O dersek kaydetme formatında bir file diye isim oluşturalım. Dosya adını hazırlamıştık. Şimdi bunu kaydedelim. E, file'ın write fonksiyonunu çağıralım. Burada char yapacağız. Adres olarak M bir kaydet. Size of müşteri bilgi. Burayı açıklayayım arkadaşlar. Burada müşteri bilgi diye daha önce oluşturduğumuz bir sınıf vardı. Bunun bir kapasitesi var blok olarak. Bu boyutta bir blok ayır. Bu bloğun içerisine M biri kaydet. M biri biz kullanıcıdan aldık değil mi? Setlerle aldık. Bunları kaydediyoruz. Tabi binary formatta kaydediyoruz. Binary formatta kaydedersek daha kullanışlı ve kolay oluyor. O yüzden binary formatta kaydediyorum. Çünkü üzerinde silme, güncelleme gibi işlemleri bu formatta kaydedersek daha kolay yapabiliyoruz. Şimdi kaydımızı yaptık arkadaşlar bu şekilde. Daha sonra file'dan close diyerek dosyamızı kaydı, kapatalım. Cout'la yeni müşteri kaydı tamam diyelim. Yani bir sorun yok anlamında olsun. Bundan sonra arkadaşlar şöyle bir şey yapalım. System pause diyelim. Bir beklesin. Bir tuşa basana kadar beklesin. Yani yeni müşteri kaydı tamam desin. Bir beklesin. Enter'a ya da herhangi bir tuşa basarsak diğer kısma geçebilsin. Şimdi arkadaşlar burayı görmek açısından bir test edelim. Buraya kadar tamam. Yani müşteriyi yetkili, banka yetkilisi kaydedebilecek mi? Bir bakalım.
Çalıştıralım arkadaşlar. Burada şöyle bir bakıyorum. Bir eksik var mı? Dosya adını oluşturduk. Oluş, açtığımız dosyaya kaydı yaptık. Tekrar kapattık. Mesaj verdik. Ve beklemesi için bir pause yaptık. Çalıştırıyorum. Yeni müşteri eklemek için bire basıyorum. Bana müşteri ekleme işleminde olduğumuzu söyledik. Müşterinin T C'si. Müşterinin T C'si uzun yazmayacağım arkadaşlar. bir iki üç de yazsak, bir iki üç dört beş altı diye uzatsak da aynıdır. String'tir sonuç itibariyle. Ben bir iki üç diyeceğim arkadaşlar. Adı soyadı Salih Şahin diyeceğim. Adresi Konya Merkez diyeceğim. Telefonu beş yüz elli beş bir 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 diyeceğim. Bakiyesi iki bin beş yüz T L olsun. Yeni müşteri kaydı tamam dedi ve bir tuşa basana kadar bekledi. Boşluk tuşuna basıyorum arkadaşlar. Beni ana ekrana döndürdü. Şu an yeni bir müşteriyi kaydettik arkadaşlar. Tabi kaydettiğimiz verileri görmemiz gerekiyor. Onun için müşteri ara fonksiyonunu da doldurmamız gerekiyor. O fonksiyonu da bir sonraki video yapalım arkadaşlar. Burayı iyi anladıysanız diğer kısımlarda bunun benzeri olacak. Mantık aynı, ufak tefek değişiklikler var. Bir sonraki videoda arkadaşlar şu fonksiyonların içeriklerini de doldurarak adım adım ilerleyeceğiz. Müşteri silme, müşteri arama ve müşteri güncelleme kısımlarını yetkili, banka yetkilisinin yapacağı işlemler. Bunları bitirdikten sonra müşterinin yapacağı işlemlere geçeceğiz. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.